Ahmet Hocam selamünaleyküm.
Ve aleykümselam sevgili kardeşim.
Hoş geldin bugün camimize, şeref verdiniz.
Allah razı olsun. Rabbim razı olsun.
Ünye'nin en tarihi camii Saray Camii önünde seni yakalamışken şöyle bir konuşturalım istedim.
Allah razı olsun.
Ahmet Hocam az daha şu tarafa geçebiliyor muyuz? Az daha ortaya alalım inşallah. Ahmet Hocam, malum Ünye Büyük Camii'de yıllarca görev yaptınız, vazife yaptınız, ezanlarınızla Ünyelerimizi coşturdunuz.
Estağfurullah.
Adımız soyadımız nedir?
Ahmet Alp.
Ahmet Alp. Köyümüz neresi oluyor Ahmet?
Evet. Çakmak Cevizdere.
Çakmak Devizdere Köyü.
Evet.
Daha önce nerelerde vazife yaptınız?
Kefeli ve Büyük Cami. İki camide bitirdim.
Kefeli ve Büyük Camii. Kefeli'de kaç yıl yaptınız?
20.
20 yıl yaptınız.
Evet.
Oradan Büyük Cami'ye geldi.
Büyük Cami'ye indim. 6 yılda merkez sisteme indim.
6 yılda Büyük Cami'de yaptınız.
Evet.
Yaşımız kaç oluyor Ahmet Hocam?
62.
62 yaşındayız. Kaç doğumluyuz yani?
1960. 60 doğumluyum.
1960 doğumlu.
Evet.
Ahmet Hocam kaç yılında emekli olmuştuk?
2007 yılının Mart ayının 15'i.
Seneler nasıl geçiyor? Daha doğrusu
Oo, hiçbir şey anlamadım. 15 yıl gitti.
2007 yılının Mart ayında emekli olduk dediniz.
Evet, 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 evet.
Hızlı geçiyor diyorsunuz yıllar.
O hiçbir şey anlamadım. 15 sene bitti.
Bu ara rahatsızmışsınız. Allah'ım şifalar versin.
Evet, sağ ol. Allah razı olsun.
Kalbinize sanırım bir kalp kapakçığı sıkıntısı var dediniz.
Sağ ol. Evet. Var, evet.
Ahmet Hocam, gelecek kuşaklara siz değerli hocamızdan öğütleriniz nelerdir? Gelecek
Vallahi bu bizim mesleği sevsinler. Tekrar dünyaya gelsem aynı işimi isterim.
tekrar müezzinlik yapıp
Evet, böyle minarelerden evvelallah en güzelini yapmaya çalışırım.
Ünye semalarımızı
Allah'ın izniyle. Evvelallah.
neşelendirirdim diyorsunuz.
Allah'ın izniyle. Evvelallah.
Köyde mi yaşıyorsunuz Ahmet Hocam?
Allah'ın izniyle. Vallahi şehirde köyde karışık <laughs> yaşıyoruz.
Uzun süredir göremiyoruz da sizleri.
Evet. Ha ben şeydeydim, tedavideydim, İzmit'teydim.
Ankara'da tedavi görüyor musunuz?
Şu anda Ankara'da başladım.
Ankara'da mı?
Evet.
Allah'ım sağlık sıhhat nasip etsin Ahmet Hocam.
Amin. Rabbim razı olsun.
Görüşürüz inşallah. Çok teşekkür ederim.
İnşallah. Hadi öpüyorum gözlerinden.